Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Yepyeni bir Roblox videosuyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün şu ekranda gördüğünüz manyak canavardan kaçmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl gidecek, nasıl olacak, hepinize iyi seyirler. Aha, butona bastı arkadaşlar. Oha oğlum, her yeri kilitledi diyor. Tüm müşteriler sonsuza kadar burada kalacak diyor. Oğlum kaçacağım lan buradan. Aha arkadaşlar geldik. Eve gitmek istiyorum falan diyor. Eve gidelim, ben de istiyorum. Arkadaşlar eve gitmemiz lazım. Dayı ne oldu dayı, söyle bir şeyler. yirmi beş blok tokeni topla diyor arkadaşlar. Hemen şunları, aha bak şunlardan toplamam gerekiyormuş arkadaşlar. Hemen kaçalım bakalım. Zıpla şu sütlerden de. Bu arada arkadaşlar daha fazla video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hop ketçaplar, ketçap, mayonez, hardal. Neyse bu. Şu havalandırmaya gir bakalım. Aha girdim. Aha. Oğlum hangi reyondayız biz? Oyuncak reyonu yok mu diyecekken şu tipe bakın. Oğlum uyan la. Ya da uyanma, uyanma. Sakın uyanma. <coughs> Şunu da topladım arkadaşlar. Mahmut ne oluyor oğlum? Lan sen Mahmut değilsin. Arkadaşlar bu Mahmut değilmiş. Oha git lan. Ucube. <laughs> Hayvan herif. Arkadaşlar kovalıyor. Hayır. Oğlum gitsene lan. Arkadaşlar şunu da alacağım. Hop. Bunu da aldım. Gelme. Gelme. Hayır. Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok dayı. Yürü git. mister Yummy misin nesin? Her ne, neysen. <laughs> Bırak peşimi. Nasıl yürüyor arkadaşlar? Şu manyağa bakın. Çık şuradan. Buradan çıkamazsın bence. Umarım çıkamıyorsundur. Aha düşmüş. Ne oldu lan? Uyuyakalmış arkadaşlar.
Oğlum çok yoruldum, uyuyakaldım.
Arkadaşlar manyak uyuyakalmış. Neyse hadi şuradan da geçelim bakalım. Hop. Zıpla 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 zıpla. Borularda şimdi hangi reyona gideceğiz acaba arkadaşlar? Çık bakayım şuradan da. Aha. Aa market. Biraz göz atmak ister misin? İstemiyorum ya. Hop şunu da aldım arkadaşlar. dört tane topladım. Aha buradan herhalde. Zıpla zıpla. Şu şeyleri çarpmayak arkadaşlar. Aha burada da varmış. Bak görmedim. Hayır. Arkadaşlar yandım. Ama görmemiştim. Neyse onu aldık. Hiçbir şey değil arkadaşlar. Zaten burası kolay, hemen yaparım. Hop zıpla zıpla. Şuradan da karşıya, tamamdır. Ne diyorsun usta? Ne diyorsun? Söyle. Ne dedin hiçbir şey anlamadım da. Herhalde buradan git diyor. Şuradan şuraya zıpla. Buradan buraya zıpla. Süt dökülmüş buraya arkadaşlar. Ben de sıkıldım. Müdür çıldırdı. <laughs> Bu ne? Ne diyorsun oğlum ya? Oo. Bak işte. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar olamaz. Aha. Nereye geldim ben? Arkadaşlar burası nasıl bir yer böyle? Zıpla, zıpla, zıpla. Ne oluyor şimdi? Hah, buradan geçtim arkadaşlar. Şunlara çarpma. Bunlara çarpmayalım. E şimdi nereye?
<laughs> Arkadaşlar burası çok küçük. Ve kafa karıştırıcı bir yer olmuş. Aha şunu da topladım. Hop hadi hadi. Tamamdır. Buradan da geçtim. Buradan da geçtim. Şunu da topladım. Zıpla. Zıpla. Arkadaşlar yapıyorum herhalde. Hadi artık bitsin burası. Hop. Tamamdır. Buradan nereye? Aha şunu da al. Aldım. Zıpla. Zıpla. Aha. Buradan buraya. Aa kaydırak. Allah kaydım lan. Arkadaşlar havuza geri düştüm. Aha burada da varmış. Bunu da aldım. Tamamdır. Evet tamam ben burayı yaptım. Arabaya bineyim ne olur. Hayır süremiyorum arkadaşlar. Şuradan şu topların üstüne atlayacağım büyük ihtimal. Bu arada arkadaşlar buraya kadar videoyu izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Buradan buraya atlayalım bakalım. Tamamdır. Aha bak burayı kapatmış arkadaşlar. Psikopat manyak. Aha manava gel. Aha lan domates fırlatıyor bu. Oha. Ne diyorsun oğlum, ne kitaplığa gidemem ben şu an. Ya da gideceğiz arkadaşlar. Başka çare mi var? Abi bir tane şapala şapala vururum sana. mister Yummy burada karşıma çıkma. Arkadaşlar labirentlerde hep en sağdan gidin. En sağdan giderseniz bulursunuz çıkışı. Bakın şimdi öyle yapacağım. Biraz uzun sürebilir ama olsun. Hop şöyle en sağdan. Hep en sağı takip edeceğim arkadaşlar. Şöyle. Ha bak bulduk arkadaşlar. Gördünüz mü? Şunu da al. Şu üste çıkacağım herhalde. Hop tamamdır. Bunlar kırılmıyordur umarım. Umarım kırılmıyorsundur. Kırılma, hayır hayır. Hop tamamdır. Aha şimdi nereye geldik? Savaşacak mıyım? Savaşayım ne olur, şunu patlatayım şu mister Yummy'yi. Hayır ya arkadaşlar, patates kızartması mı bunlar? Hamburgerle patates kızartması var yerde. Oğlum bunları niye yere attınız? Ben yerdim bunları. Şimdi ben buraya gelemiyor muyum ya? Arkadaşlar ben oradan içeri gireceğimi sandım. Ama yanılmışım. Hamburgerlerin üstünden zıplıyorum. Hop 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 hop. Hayır hayır. Heh. Oh be. Aha şimdi nereye? Kıyafetlere mi basacağım? Basmayacak mıyım yoksa? Arkadaşlar kıyafetlere basmam gerekiyormuş. Hayır. Burada bir yerde yok mu hiç şey ya? O kırmızıdan. Yokmuş arkadaşlar. Hop. Kıyafetler niye havada? Lan oğlum ne oldu lan? Rovaşata çektim <laughs> havada. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu sefer yavaş yavaş yapacağım arkadaşlar. Hop. Buradan da buraya. Burada. Ama bu kadar da olmaz. Bak bu saçmaydı arkadaşlar şimdi. Vallahi sinirlendim şu an. Şu an sinirlenmiş olabilirim biraz. Hızlı yapacağım o zaman ya. Yavaş yapınca hayır gelmiyor <laughs> arkadaşlar. Heh. Al şunu. Kapı kapalı diyor. Diğer odaya git diyor. Tamam usta. Çık şuradan. Oha oğlum.
Sen de bizi illa uğraştıracaksın ha. Lavuk. Arkadaşlar bu lavuk da bizi uğraştırıp duruyor. Hop. Buradan buraya. Al şunu da. Aç şunu. Boşuna mı çıktın buraya? Arkadaşlar bura açılmıyor bu arada. Ya ben açılmasını bekledim de içinden geçiyormuşum. Vallahi bak az kalsın atlıyordum <laughs> aşağı. Hop şunu da al bakalım. Ha burası basit bir şeye benziyor arkadaşlar. Hemen geçeriz şuradan şöyle. Aa kalpler var burada. Hop buradan da geç. Arkadaşlar bekliyorum sonuncusunu da. Hop şuradan geçtim. Tamamdır. Bu neymiş? Aha. Şey harita satın almak ister misin diyor da istemiyorum. Uzaylı manyak. Sana güven mi olur? Buralardan bir şey çıkacak gibime geliyor arkadaşlar. Hayır. Buradan dön bakalım sola. İnşallah doğru gidiyor. Oğlum bura kapalı ama ben niye buraya yürüyorum? Arkadaşlar niye böyle bir şey yaptım? Neyse. Buradan da şuraya gidelim bakalım. Aha ok işaretlerini takip edeceğim. Buradan buraya diyor. Tamamdır. Buradan yürüyelim. Hop. Aha. Bura nere? Aha geçtim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bura nere? Sen niye her yerdesin? Başka kapalı kapı. E, dondurucuya, et dondurucusuna gideceğiz diyor. Tamam girdik. Buradan da kaçmaya çalışacağım şimdi. Bakalım bakalım. Aha şu kutuların üstünden atla bakalım. Bunlar umarım koyun etidir. Hop zıpla. Aha şunu da alalım arkadaşlar. Aldım. Hop. Zıpla şuradan. Izgara herhalde bu. Şuradan da zıpla, tamamdır. Aldım mı onu? Ona da aldım. Tamamdır. Asansöre bin bakalım. Aha. Götür bizi. Neredeyim? Oha. Oğlum. Bunlara basarsam yandım arkadaşlar. Fena yandım hem de. Şunu süremiyoruz mu ya? Hayır. Aha şunu da al. Şunu da aldım arkadaşlar. Hop. Zıpla. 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 Şu kenardan geçeceğim şimdi arkadaşlar. Hadi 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 koş koş koş. Yapacağım burayı. Son beş tane kaldı arkadaşlar toplamam gereken şeyden. Onları da toplarsam bitti herhalde. Zıpla buradan da. Hadi bakalım. Aha, burada bir yerde bir şey mi var? Yok. Geldim abi, geldim geldim. Söyle. Ne diyorsun? Türkçesi yok mu bunun? <laughs> Ha, buradan geç diyor, tamam. Aha, çıkmış, çıktım mı? Arkadaşlar kaçtım herhalde. Ha, orada bir tane makineden bir şey içeceğim. Dur şunu da toplayayım da. Bir işe yarar belki onlar. Hızlı güvenliğe gidin diyor. Ver bakayım şunu. Oh. Lan ne oluyor? Ha.
Ve aa, sadece daha fazla mı? Ağlıyor lan oğlum, yazık lan. Ne diyor? Boş yapma. Oğlum üzüldüm lan şimdi sana. Ellerini kaldır diyor. Bakın arkadaşlar, ağlıyor bu. Sadece daha fazla müşteri istedim. Oğlum müşteri istiyorsan mağazanı güzel yap. Niye kilitliyorsun lan herkesi içeriye? Manyak psikopat. Sana bir şapalığa vurayım ha. Sen hak ettin bunu. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik. Lan buraya giremiyoruz arkadaşlar. Hepsini toplamamışım. Hayır. Hayır arkadaşlar. Eğer onun hepsini toplamamı istiyorsanız bu videoya otuz beğeni atarsanız tekrar oynayacağım ve oraya gireceğim. Başka videolar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın. Lan oğlum yüzüm mavi oldu. Hayır. Aha, mor, mor oldum şimdi, şu tipe bakın. Neyse arkadaşlar, hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.